Sınavın adı değişebilir ama işin özü değişmiyor. Özünde sonuçta siz eğitim talebini belli koşullarda kanalize ediyorsunuz. O nedenle şu an için üzerinde bizim ciddi olarak düşünmemiz gereken eğitimcilerin, eğitim politikalarını geliştiren kişilerin bunun üzerinde düşünmemiz lazım. Bu çocukları, çocuk ve gençlerimizi bu sınavın altında ezmeden yaşamı öğretmeye çalışmamız lazım. Yani eğitim sistemimiz aslında çocuklara yaşamayı öğretmek, onların kendilerini tanımak gibi daha pek çok yaşam becerilerini öğretmek dururken bütün sınav sistemi, eğitim sistemimiz sınav odaklı bir hale geldi. Yani ilk öğretimden orta öğretime geçişte, orta öğretimden yüksek öğretime geçişte, yüksek öğretimden yaşama, iş yaşamına geçişte her tarafımız sınav. Sınavsız geçiş mümkün mü? Mümkün. Bir kere mevcut sınav sistemini eğer biz öğrenme ürünleri üzerinden kurguladığımız zaman bu çok adil bir şey olmaz. Neden adil bir şey olmaz? Çünkü bizim ilk öğretimde bütün okullarımızda vermiş olduğumuz eğitimin, ülkenin her yerinde vermiş olduğumuz eğitimin kalitesinin, niteliğinin aynı olduğunu söylememize imkan yok. Dolayısıyla kim şanslı olur bu tür durumlarda öğrenme ürünleri üzerinden bir sınav yaparsanız, görece daha iyi öğretim olanaklarına sahip olan çocuklar burada şanslıdır. Bu çok önemli bir şey değil, çok abartmasınlar bunu. Hayat devam ediyor, eğitim devam ediyor. Daha bir sürü şans var. Dolayısıyla bunu büyüttüğünüz ölçüde gerginliğiniz artar, stresiniz artar, stresiniz arttıkça da performansınız düşer. O nedenle bunu çok abartmadan, çok özel bir günmüş, çok aman aman ne bileyim işte hayatımızın en önemli günüymüş gibi bakmamak lazım orada. Sonuçta bir sınav geçecek ve 2 saat sonra sınav bittikten sonra hayat devam edecek. O nedenle rutinin çok dışına çıkmadan, dün ne yapıyor iseler bugün de aynı şeyi yapmalı. Daha pozitif meselelere bakmaları çok önemsiyorum. Ailelerin bu konuyu sınavla ilgili çok fazla konuşmadan, çocuğun yanında olarak, onunla beraber, biraz önce telkin ettiğimiz, söylediğimiz bu sınavlar hep olacak yaşamımızda. Beslenmelerini, uyku düzenlerine bakabilirler. En çok sevdiği etkinlikleri yapabilirler o günle ilgili olarak. Tabii biraz önce sözünü ettiğimiz eğitim sisteminin en önemli unsurlarından biri öğrenci akışını kademeler arası geçişi düzenlemek. Aslında bunun için bizim tabii 1970'li yıllardan bu yana kurduğumuz bir rehberlik sistemimiz var. Ama çok iyi çalıştırdığımızı söyleyemeyiz. Bunun üzerine odaklanmamız lazım bir sistem. Biz tabii psikolojik danışma rehberlik alanı olarak 13, 14, 15 Haziran'da üniversitemizde yine burada 23. Uluslararası Psikolojik Danışma Rehberlik Kongresi'ni düzenliyoruz. Bütün eğitim camiamızı, kamuoyunu ve eğitim basını da buradan bilgilendirmiş olalım. Teşekkür ederim.